Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Fırat Üniversitesi'nde Gençlerle Buluşuyor programında gençlerle bir araya geldi. Profesör Doktor İsmail Demir, savunma sanayi alanında yapılan çalışmaları anlatarak öğrencilerin sorularını yanıtladı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Gençlerle Buluşuyor programı kapsamında Fırat Üniversitesi öğrencileriyle bir araya geldi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen program yoğun katılımla gerçekleşti. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Üniversite Sanayi İşbirliği'nin önemine vurgu yaptı.
Üniversite sanayi işbirliği çok önemli bir parametre. Yani oradan aldığınız puan, üniversite sanayi işbirliği kapsamında yapmış olduğunuz tezler, projeler, oradan elde ettiğiniz patentler üniversite sıralamasında oldukça önemli. Ancak ilimizin potansiyeli, biz orta ölçekli bir Anadolu şehriyiz. Elazığ çok modern, nezih bir şehir. Ancak sanayi, Ar-Ge kültürü son zamanlarda gelişmeye başladı. Bu yüzden üniversitemizde en zorlandığımız parametre üniversite sanayi işbirliği ve o kapsamda yapılan projeler, oradan çıkan doktora tezleri ve patentler. Dolayısıyla Savunma Sanayi Başkanımız ve heyetinin bugün üniversitemize gelmeleri, yine bugün Ticaret Sanayi Odası'nda bize çok sayıda müjde verdiler. Bunların birçoğu üniversitemizi doğrudan ilgilendiriyor. Ortak projeler olacak. O yüzden böyle bir müjdeyle ilimize gelmesi, üniversitemizde de siz değerli gençlerimize biraz sonra muhtemelen Başkan Bey bahsedecekler. Bizim için çok kıymetli bir konu olduğu için özellikle ben başkanımıza ve heyetine çok teşekkür ediyorum.
Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay ise son 20 yılda savunma sanayi alanında yapılan projelerin artarak devam edeceğini söyledi.
2002 yılında sadece 248 milyon dolar olan ihracat, savunma havacılık ihracatının bugün takribi 4 milyar dolara geldiğini görmek bahtiyarlık vesilesidir. 2002'de 66 projeyle 5 milyar dolar gibi bir hacimle başlayan ve %80 dışa bağımlı, %20 sadece yerli milli olan savunma havacılık sektöründe bugün 750 civarında projenin 70 milyar dolar gibi proje bütçe büyüklüğüyle devam ettiğini görmek büyük bahtiyarlıktır. 2002 yılında neredeyse yok denecek kadar olan 40 milyon dolar civarındaki Ar-Ge harcamalarının bugün takribi 3 milyar dolara gelmiş olması övünç kaynağıdır, gurur kaynağıdır. Ve yapmış olduğumuz projelerde özgün projelerin ortaya çıkması, Altay Tankı gibi, Milgem projesi gibi, Hürjet gibi, Hürkuş gibi, Milli Muharip gibi göz aydınlığı ürünlerin ortaya çıkmış olması nereye geldiğimizin en somut işaretleridir. Daha iyi şeyler olacak. Rabbim bahtınızı, yolunuzu açık olsun. Biz sizlere çok güveniyoruz. Bütün genç arkadaşlarıma.
TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil de Türkiye'nin havacılık ve uzay sanayi alanında yapılan çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Sonuçta sabit kanat, döner kanat, uydu ve insansız uçak yapmaktan sorumlu bir şirkettir. Silahlı Kuvvetler Güçlendirme Vakfı'na ait. Ondan dolayı da pardon %55. Diğeri de Savunma Sanayi Başkanlığı'na ait. Ondan dolayı da biz bir vakıf şirketiyiz. Güçlüyüz arkadaşlar. Yaptığımız zaman dünyanın en iyisini yaparız. Yapıyoruz. Yani başım kel diye bir laf var ama onu dikkatli kullanmak istiyorum. Yok, bizim eksiğimiz yok. Fazlamız var. Allah'ıma şükür olsun, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanım dedi. 2004'te değil mi? Bunun altının kalın çizgiyle çizildiği yıl 2004. Bu projelerin master planının ortaya konduğu yıl 2004. O 2004'te sonra bugüne kadar geldik. TUSAŞ özelinde Rusya, Amerika, Çin ve Türkiye. Savaş uçağı böyle.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye'nin savunma sanayide geldiği süreci anlatarak Türkiye'nin 100 yılının gençlerin omuzlarında yükseleceğini söyledi.
Görüyorsunuz, gençlerimiz cıvıl cıvıl bir bahar havasında artık Türkiye'nin bir yüzyılı yazmak, hazırlamakla ilgili iddialarını inşallah sizler hayata geçireceksiniz. Biz sizlere mütevazi bir miras bırakmaya çalışıyoruz ama siz bu mirası çok çok daha büyüteceksiniz. Buna inanıyoruz. Çünkü Türkiye'nin yüzyılı sizlerin omuzlarında yükselecek. Zahamızı, yani zırhlı amfibi hücum aracımızı çıkarttık. Ve insansız deniz araçlarımızı çeşitlendirdik. İlk defa torpido atışını yaptık. İmece uydumuzu uzaya gönderdik. İmece'nin yanında Kılıçsat'ı uzaya gönderdik. Kızılelma'nın çeşitli uçuşlarını devam ettik. Ve işte Kemankeş denen yeni bir seyir füzemizi açıkladık. TUSAŞ'ımızın Şimşek hedef uçağı seyir füzesi haline geldi. Ve arkasından Atak 2, Anka 3, Milli Muharip Uçak Kaan ve Hürjet'imizi uçurduk. Bunların hepsi bir aya sığdı. Ve şu anda bu hızla devam edersek bazıları ya bu bir seçim yatırımı diyor. Hayır, bizim yürüyüşümüzün normal bir hızı bu. Göreceksiniz bu yıl içinde daha nice müjdeleri hayata geçireceğiz.
Program soru ve cevap bölümüyle sona erdi.